Merhaba arkadaşlar, doğada bugün bir ağaç türü olan sinameki, yalancı sinameki bitkisini sizlere tanıtacağız. Bu bitkiyi Colutera arbonescens türüyle Latince olarak bilinmektedir. Ağaç olarak sinamekiye benzer ancak yaprakları biraz daha büyüktür. Yalancı sinameki olarak geçiyor. Bitkinin bileşiminde arkadaşlar şifalı özellikler bulunur ki bunların başında rezin, flovan, antrakinon türevleri mevcut. Bu bitki şifalı özellikleri var. Yaprakları kullanılıyor. Ancak tohumu zehirlidir. Fazla alındığında bağırsaklarda sancı, hatta kusma bile yapabilir. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. İşte bir baklagil meyvesinin kese şekline gelmesi ve içerisindeki kahverengileşmiş tohumların oluşmasıyla bu bitkiyi bu şekilde tanıyabiliriz. Peki şifalı özellikleri nelerdir? Yaprakları suda kaynatılarak şifalı bir su ve çay elde edilir. Bu daha çok kabızlığı geçirir bir durumda ve müshil etkisi yapar. Yani hafif bir ishal etkisi yapar ve bu nedenle bağırsak temizliğini sağlayan bir özellikte. Bitkinin en önemli özelliği ve Anadolu'da yoğunca kullanımı saç dökülmesine karşı suda kaynatılan bitki yaprakları ile elde edilen şifalı su saçların dökülmesini engellemede kullanıldığı biliniyor. Doğal bir bitkisel çözüm. Ayrıca en çok kullanılan diğer bir yönü ise haricen vücutta uyuz ve egzema için kullanıldığı, özellikle uyuz için köylerde bu eski zamanlarda çoklukla kullanıldığı biliniyor. Bunun hazırlanışı nasıl? 4 bardak suya yaklaşık 20 ile 30 gram bitki koyup 5 dakika kaynatılıyor. Kaynatıldıktan sonra su yemeklerden sonra birer bardak içilebilir. Ayrıca haricen de aynı su tonik şeklinde pamuk yardımıyla vücuda sürülerek kullanılabilmektedir.